Öncelikle kendimi tanıtayım size. Daha reklam ve pazarlama kanallarını nasıl kullanabileceğimiz aslında aşasından kaçmaya da çalışıyoruz. Gördüğümüz şu, benim ürünüm var diyen işletme organizasyonunu bilmedikleri için aslında yani bunların isimlerini, bir yıl sonraki planlamalarını, bir ürün satıldığında ortaya çıkacak olan planlama yapmayı bilmelisiniz. Bu sizin pazarlama stratejinizde çok işe yarayacak. Kriz yönetimini yapmayı bilmeniz lazım. Sizin müşterileri ikna etmeniz lazım. Size para ödedikleri için de bu iknadan sonra iyi öğrenmek gerekiyor. Pazarı iyi analiz etmelisiniz. Ürününüzü iyi analiz etmelisiniz. Yeni girdiğiniz bir süreçte bilmeyebilirsiniz. Ama az önce bahsettiğim bu analiz yapma yeteneği, herkesin atladığı bir konu var, kategori yapısı. Müşteri hizmetleri kısmı çok önemli. Burada biz yaratıcılık ve ikna gücüne önem veriyoruz. İçgörü dediğimiz bir olay var reklamcılıkta. Bizi sizden ayıran şey. Teşekkür ederim.